çok doğru olmayabilir. Cenab-ı Hak dedi ki فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ. Onların malları da evlatları da senin çok böyle ilgini çekmesin. İnnemâ yuridullahu liyu'azzibahum biha fil hayatid dunya ve tezhaqa enfusuhum. Allah bunlarla onlara dünya hayatında azap etmeyi diliyor. Ve tezhaqa enfusuhum ve sonrasında onların canları, kendi iç nefisleri tezhaqa enfusuhum. Tezhaqa ne demek? Çürümesi demek. Rengini kaybedip anlamını kaybetmesi demek. Şimdi girişte konuştuğumuz dünyayı da kaybediyor, ahireti de kaybediyor. Buna eminim içten içe pek çoğumuz itiraz ettik. Kafirler dünyayı kaybetmiyorlar, çok da güzel yaşıyorlar. Çok da renkli, tatlı, zevkli yaşıyorlar diyoruz. Ama Allah Azze ve Celle bunu onaylamıyor, böyle olmadığını söylüyor. Biz diyor o varlıklarla onlara sıkıntı yaşatıyoruz ve o varlıkların da onlardaki tadını, tuzunu, zevkini gideriyoruz. Yani tezhaka enfusuhum, zuhuk dediğimiz kelime daha önce de konusu oldu. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. Hak gelince batıl zahik olur diyor Cenab-ı Hak. Kaybolur gider. Zuhuk kaybolması demek. Yani adamın elinde en iyi arabası var veya en iyi evi var veya en iyi zevk alması umulan şeyi var ama bunun o kıvancını tadamıyor. Olmuyor, istediği gibi bir zevki yaşayamıyor. En iyi yuvayı kurmuş, en iyi hanımla veya beyle buluşmuş, bu birlikteliği sağlamış ama işler istediği gibi gitmiyor. Her şeyde konuşulabilir, anlatılabilir gibi değil, suratı asık, belli hayatından mutlu değil. Başka örneklerini denemeye kalkıyor, başka başka bir yerden sonra tükeniyor. Dolayısıyla yararını, faydasını gözettiği bir hayatta eğer sahibin adıyla bu yararı sağlamayı istemez ise, yani biz ona Bismillah çekerek diyoruz. Çünkü her nimet böyledir. Sahibin adıyla başlanırsa o dediğimiz zevk yaşanır, mutluluk yaşanır, hoşnutluk yaşanır. Eğer sahibe rağmen bu faydayla aramızdaki ilişkiyi kendimizce mutlaklaştırırsak Allah Azze ve Celle bunun faydasını da bize dünyada da yaşatmayacağını söylüyor. Şu